Sayın seyirciler, Kurban Bayramı'nın 3. gününde yurt genelindeki şehirler arası ve şehir içi yollarda çok sayıda trafik kazaları meydana geldi. Kurban Bayramı tatili dolayısıyla yollarda trafik yoğunluğunun olduğu Türkiye genelinde üzücü kazalar yaşandı.
Kurban Bayramı 3. gününde yurt genelindeki şehirler arası ve şehir içi yollarla kırsal yerleşim birimlerinde çok sayıda trafik kazaları meydana geldi. Kurban Bayramı tatili dolayısıyla yollarda trafik yoğunluğunun yaşandığı Türkiye genelinde üzücü kazalar yaşandı. Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde önlerine başka bir aracın çıkması sonucu kontrolden çıkan iki otomobil markete daldı. Bir kişi hayatını kaybetti, 5 kişi yaralandı. Kaza Kayapınar ilçesi Talaytepe mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre iki otomobil kontrolden çıkarak kavşakta bulunan bir markete daldı. Kaldırımdan geçen yayaların da olduğu kazada ilk belirlemelere göre bir kişi hayatını kaybederken 5 kişi yaralandı. Bu görüntülerde Konya'dan. Konya'nın Karapınar ilçesinde seyir halindeki otomobilin kavşaktan dönüş yapmak isteyen çekiciye çarpması sonucu meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybetti, 3 kişi yaralandı. Kaza Karapınar-Konya Karayolu'nun 15. kilometresinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Konya'dan Karapınar istikametine seyir halinde olan Yasin Çıngı idaresindeki otomobil kavşaktan dönüş yapmak isteyen çekiciye arkadan çarptı. Kaza ihbarı üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinde kazada hurda yığınına dönen otomobilin sürücüsü Yasin Çıngı'nın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Kazada yaralanan aynı aileden 3 kişi sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulanslarla Karapınar Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Çekici sürücüsü MY polis ekiplerince gözaltına alındı. Bu görüntülerde Sivas'tan. Sivas'ta meydana gelen trafik kazasında biri bebek olmak üzere 3 kişi yaralandı. Bebeğin hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Edinilen bilgiye göre kaza Sivas-Erzincan Karayolu Göydün Köyü mevkiinde meydana geldi. MD idaresindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak takla atıp tarlaya uçtu. Ters dönen araç içerisinde bulunan 3 aylık bebekle anne ve baba yaralandı. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. 3 aylık bebeğin hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi.
Bir diğer trafik kazası görüntüleri ise Zonguldak'tan. Zonguldak'ın Alaplı ilçesinde refüjdeki bariyere çarpıp takla atan araçta bulunan 6 kişi yaralandı. Kaza Zonguldak'ın Alaplı ilçesi Kocaman mevkisi Alaplı Akçakoca Karayolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Zonguldak'ın Alaplı ilçesinden Kocaman'a giden ŞD idaresindeki otomobil, direksiyon hakimiyetinin kaybedilmesi sonucu yoldan çıkarak refüjde bulunan demir bariyerin başlangıcına çarpıp takla atarak ters döndü. Kazada otomobilde büyük hasar meydana gelirken sürücü ŞD ile otomobil içinde bulunan 5 kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Düzce Akçakoca Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Fransa'nın başkenti Paris'in Nanterre banliyösünde polisin Afrika kökenli bir genci öldürmesinin ardından salı günü başlayarak şiddet olaylarına dönüşen gösteriler gece boyu devam etti.
Fransa'nın başkenti Paris'in Nanterre banliyösünde polisin Afrika kökenli bir genci öldürmesinin ardından salı günü başlayarak şiddet olaylarına dönüşen gösteriler gece boyu devam etti. Araçlar, kamu binaları ve dükkanlar ateşe verilirken bazı mağazalar yağmalandı. Şu ana kadar 667 kişi gözaltına alındı. Fransa'nın başkenti Paris'in Nanterre banliyösünde polisin 17 yaşındaki Afrika kökenli genci öldürmesinin ardından salı günü patlak vererek şiddet olaylarına dönüşen gösteriler güvenliğin artırılmasına rağmen devam ediyor. Gösterilerin 3. gecesinde başkent Paris, kuzeyinde Lille, güneyindeki Marsilya ve diğer kentlerdeki göstericiler kamu binalarını, dükkanları, ATM'leri ve araçları ateşe verdi, bazı mağazaları ise yağmaladı. Polisin doğu banliyölerinden Silisi Sous Bois'teki göstericiler ilçe meclis binasının girişini ateşe verdi. Göstericiler ayrıca Nael M'nin öldürüldüğü Nanterre'deki binaların duvarlarına Nael için intikam yazdı. Şiddet olaylarını bastırmaya çalışan güvenlik güçleri de bir kez daha göstericilerle karşı karşıya geldi. Polis kalabalığı dağıtmak için göz yaşartıcı gazla müdahalede bulundu. Göstericilerse havai fişeklerle karşılık verdi. Fransa İçişleri Bakanı Darmanin sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda yaşanan şiddet olaylarında 667 kişinin gözaltına alındığını duyurdu. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamadaysa 249 polis ve jandarmanın yaralandığı belirtildi.
Öte yandan Salı günü Paris'te dur ihtarına uymayan Nahel M. adlı sürücü polisin açtığı ateş sonucu hayatını kaybetmiş, genci vuran polis memuru gözaltına alınarak görevinden uzaklaştırılmıştı. Gencin ailesinden özür dileyen polis kasten adam öldürmekle suçlanmıştı. Gencin ölümünün ardından başkent Paris başta olmak üzere diğer kentlerde göstericiler sokaklara dökülmüştü. Fransa İçişleri Bakanı Darmanin dün yaptığı açıklamada gösteriler nedeniyle 5000'i başkent Paris olmak üzere Fransa genelinde 40.000 polisi görevlendireceğini duyurmuştu.
ABD'nin güneyinde etkili olan sıcak hava dalgası nedeniyle Teksas eyaletinde 13, Louisiana eyaletinde ise bir kişi hayatını kaybetti.
Amerika Birleşik Devletleri'nin güneyinde etkili olan sıcak hava dalgası nedeniyle Teksas eyaletinde 13, Louisiana eyaletinde ise bir kişi hayatını kaybetti. ABD'nin güneyinde 40 santigrat dereceyi aşan sıcak hava dalgası can kaybına yol açtı. Teksas'ta aşırı sıcaklıklar nedeniyle 13 kişi, Louisiana'da ise bir kişi yaşamını yitirdi. Teksas'taki ölümlerin 11'i Webb County'de yaşandı. Bölgede ölenlerin yaşlarının 60-80 arasında değiştiği, farklı sağlık sorunlarının bulunduğu belirtildi. Diğer iki kişinin ise Big Bend Ulusal Parkı'nda aşırı sıcak havada yürüyüş yapan 31 yaşındaki bir erkekle 14 yaşındaki oğlu olduğu aktarıldı. Bilim insanları ve tıp uzmanları ABD'de aşırı sıcaktan kaynaklanan ölümlerin iklim değişikliğine karşı daha fazla önlem alınmaması durumunda her yaz artacağını belirtiyor.
İsveç'teki bir cami önünde Kur'an-ı Kerim'e yönelik yapılan saldırı Irak'ın başkenti Bağdat'ta protesto edildi.
İsveç'teki bir cami önünde Kur'an-ı Kerim'e yönelik yapılan saldırı Irak'ın başkenti Bağdat'ta protesto edildi. İsveç'in başkenti Stockholm'de bir cami önünde Kur'an-ı Kerim'in yakılmasına yönelik tepkiler büyüyor. Kur'an-ı Kerim'in ateşe verilmesinin ardından Şii din adamı ve Sadr grubu lideri Mukteda Sadr protesto çağrısı yaptı. Bağdat'ta İsveç'in Bağdat Büyükelçiliği önünde toplanan onlarca Iraklı Kur'an-ı Kerim yakılmasına sloganlar atarak protesto etti.
Kur'an'a evet sloganı atan Iraklılar İsveç hükümetini eleştirdi. Büyükelçilik binasını basmaya çalışanlar olurken protestocular İsveç'in Bağdat Büyükelçisi Svarström'ün görevden alınması için Irak yönetimine çağrıda bulundu. Protestolar nedeniyle Büyükelçilik binası önünde yoğun güvenlik önlemleri alındı. İsveç'te dün Kurban Bayramı'nın ilk gününde Salvan Momika adlı Irak uyruklu bir göçmen Stockholm'de bir cami önünde polis gözetiminde Kur'an-ı Kerim'i ateşe vermiş, olay dünya çapında büyük tepkiye neden olmuştu.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde anız yangınına müdahaleye giden itfaiye aracı kaza yaptı. Kazada 3 itfaiyeci yaralandı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde anız yangınına müdahaleye giden itfaiye aracı kaza yaptı, 3 itfaiyeci yaralandı. Akşam geç saatlerde ilçeye bağlı Sarıkaya mahallesindeki anız yangını ihbarına giden Esat Çiçekli Dağ'ın kullandığı yangın müdahale aracı Beşyamaç mahallesi yakınlarında devrildi. Kazada sürücüyle birlikte Engin Direk ve Abdülkadir Sayan adlı itfaiye erleri yaralandı. Kazayı gören mahalle sakinlerinin yardımıyla araçtan çıkarılan yaralılar olay yerine çağrılan ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili inceleme başlatılırken sürücü Esat Çiçekli Dağ'ın durumunun ağır olduğu öğrenildi.
Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesinde biçerdöverden çıkan kıvılcımın neden olduğu yangına köylüler traktörlerle müdahale etti.
Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesinde biçerdöverden çıkan kıvılcımla çıkan yangına köylüler onlarca traktörle müdahale etti. Hilvan ilçesine bağlı Kuskunlu köyünde iddiaya göre biçerdöverden çıkan kıvılcım buğday ekili tarlada yangına neden oldu. Rüzgarın etkisiyle kısa sürede yayılan yangına çevrede bulunan köylüler onlarca traktörle müdahalede bulundu. Yangın güçlükle kontrol altına alınırken 60 dönüm arazi kül oldu.
Adana'nın Saimbeyli ilçesinde lojmanda yaşayan okul müdürünün evine yılan girdi sayın seyirciler. Yılan itfaiye ekipleri tarafından yakalanarak doğaya bırakıldı.
Adana'nın Saimbey ilçesinde lojmanda yaşayan okul müdürünün evine yılan girdi. Yılan itfaiye ekipleri tarafından yakalanarak doğaya bırakıldı. Olay Himmetli Mahallesi Hıdıruşağı sokakta bulunan lojmanda meydana geldi.
Bir kısıktırabilsek.
Himmetli Okul Müdürü Ayhan Kayhan'ın evine yılan girdi. Yılanı fark eden Kayhan itfaiye ekiplerini arayarak durumu ihbar etti. İhbar üzerine olay yerine gelen Adana Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri yılanı yakaladı. Yılan ekipler tarafından doğaya salındı.
Şanlıurfa'da yaşayan binlerce genci özel dershane kalitesinde üniversiteye hazırlayan Eyyubiye Belediyesi, liselerin tüm sınıflarına yönelik yaz kursları düzenliyor.
Şanlıurfa'da yaşayan binlerce gence özel dershane kalitesinde üniversiteye hazırlık kurslarının verildiği mekanlar oluşturularak ilçe gençliğinin eğitimine katkıda bulunmaya devam eden Eyyubiye Belediyesi, liselerin tüm sınavlarına yönelik yaz kursları düzenliyor. Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un ilçe gençliğinin eğitimine verdiği önem doğrultusunda kurulan sınav hazırlık merkezleri ve kitap otakları bu yılda yüzlerce gencin üniversite hayalini gerçeğe dönüştürmek için dolup taşacak. 2023-2024 eğitim öğretim dönemi başlamadan önce yaz tatilini değerlendirerek sınavlara daha iyi çalışmak isteyen öğrencilere önemli bir fırsat sunan Eyyubiye Belediyesi, Yenice Sınav Hazırlık Merkezi'nde yaz kursları düzenliyor. Liselerin 9, 10, 11 ve 12. sınıflarında eğitime devam eden tüm öğrencilerin katılabileceği yaz kursları, üniversite sınavlarına hazırlanacak adayların eksikliklerini tespit edebilmeleri, sınavlara oldukça uzun bir süre varken telafi yoluna gidebilmeleri ve gelişimlerini düzenli olarak takip edebilme şansı veriyor. Eyyubiye Belediyesi'nin konforlu bir eğitim ortamı için tüm fiziki şartları sağladığı Yenice Sınav Hazırlık Merkezi'ndeki yaz kursları, Eyyubiye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Halk Eğitim Merkezi işbirliğinde verilecek.
Doğada yaralı ve bitkin halde bulunarak tedavi ve rehabilitasyonları gerçekleştirilen yaban hayvanları Kurban Bayramı'nda da unutulmadı.
Doğada yaralı ve bitkin halde bulunarak tedavi ve rehabilitasyonları gerçekleştirilen yaban hayvanları Kurban Bayramı'nda da yalnız bırakılmadı.
Doğa Koruma ve Milli Parklar 3. Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Şanlıurfa'daki Gölpınar Yaban Hayvanlarını Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi Kurban Bayramı'nda da yoğun bir şekilde faaliyetlerine devam etti. Doğada yaralı ve de bitkin halde bulunan yaban hayvanlarının bakım ve kontrolleri yapılıyor. Günlük olarak sağlık kontrolleri gerçekleştirilen hayvanlar görevliler tarafından besleniyor. Kafeslere yem bırakan görevliler kendi kendine beslenemeyecek kadar küçük, hasta ya da bitkin olan hayvanları ise elleriyle besliyor.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'da 2022 yılında sinemaya toplam 205.048 kişi giderken bunların 146.559'u yerli film, 58.489'u ise yabancı film seyretmeyi tercih etti. Urfa'da tiyatroya gidenlerin sayısı ise 16.170 olurken bunların 9.640'ını çocuklar oluşturdu.
Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan 2022 yılı sinema ve gösteri sanatları istatistiklerine göre ülke genelinde sinema salonu sayısında azalma yaşanırken seyirci sayısı ve gösterilen yerli film sayısı önemli ölçüde artış gösterdi.
Şanlıurfalılar yerli filmi izlemeyi tercih ediyor. Şanlıurfa'da 2022 yılında sinemaya gidenlerin sayısı 205 bini geçerken bunların çoğunluğu yerli film izlemeyi tercih etti.
TÜİK verilerine göre 2022 yılında sinema salonu sayısı bir önceki yıla göre %1,3 oranında azalarak 2366'ya geriledi. Bu azalışa rağmen sinema seyirci sayısı önemli bir artış gösterdi. Bir önceki yıla göre %187,9 artarak 35 milyon 754 bin 644 kişiye ulaştı. Seyirci sayısındaki artışta yerli filmlerin etkisi büyük oldu. Tiyatro salonu sayısı geçen sezona göre %104,3 artarken tiyatro salonu koltuk sayısı %112,9 arttı. Aynı sezonda tiyatro salonu sayısı 817 olurken tiyatro salonu koltuk sayısı 332.141 oldu. Şanlıurfa'da sinema salonu sayısı 26, koltuk sayısı 2867 olurken Urfa'da toplam gösterilen film sayısı 502 oldu. Bunların 351'ini yerli, 151'ini ise yabancı filmler oluşturdu. Urfa'daki toplam seyirci sayısı 205.048 olurken bunların 146.559'u yerli film, 58.489'u ise yabancı film seyretmeyi tercih etti. Şanlıurfa'da 4 tiyatro bulunurken buralardaki koltuk sayısı 2380 olarak kayıtlara geçti. Bu tiyatrolarda 26 eser sahnelendi. Gösteri sayısı ise 51 oldu. Urfa'da tiyatroya gidenlerin sayısı 16.170 olurken bunların 9.640'ını çocuklar oluşturdu.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bünyesinde merkez ve ilçelerde hizmet veren yüzme havuzlarında geçtiğimiz yıl 800 bin kişi faydalanırken bu yıl sayıları 16'ya çıkarılan açık ve kapalı havuzlarda 2 milyona yakın vatandaşın faydalanması bekleniyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bünyesinde merkez ve ilçelerde hizmet veren yüzme havuzlarında geçtiğimiz yıl 800 bin kişi faydalanırken bu yıl sayıları 16'ya çıkarılan açık ve kapalı havuzlarda 2 milyona yakın vatandaşın faydalanması bekleniyor. Türkiye'nin en sıcak illeri arasında yer alan Şanlıurfa'da Büyükşehir Belediyesi'nin kent genelinde ve ilçelerde yaygınlaştırdığı ve tamamen ücretsiz olan yüzme havuzlarına giden çocuklar sıcak havalarda hijyenik ve güvenli havuzlarda serinlemenin tadını çıkarıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi kent genelinde faaliyette bulunan 16 yüzme havuzuyla meydana gelen boğulma vakalarının önüne geçmeye çalışıyor. 3 aylık yaz mevsimi boyunca uzman ekip gözetiminde faaliyet gösteren havuzlarda günlük 40 bin kişi ücretsiz olarak faydalanıyor. Daha önce kanala gidip yüzdüklerini söyleyen çocuklar kendilerine bu imkanın sağlanmasının daha güzel olduğunu ve daha güvenli yüzdüklerini ifade ettiler.
Buraya yüzme amacıyla geliyoruz ve şu şekilde Büyükşehir Belediyesi'nin bize sunduğu, gençlere sunduğu imkanları kullanmaya geliyoruz. Ben kendi şahsıma konuşmayayım, Urfa'daki gençlerimiz kanalları tercih ediyorlardı. Sulama kanallarını tercih ediyorlardı ve gerçekten bu kullandıkları yöntemler tehlikeli yöntemler olduğu için biz de buraları tercih ediyoruz.
Yüzmeyi öğrenmek ve yani serinlemek için geliyoruz. Ücret ödemiyoruz ve çok da güvenli yani. Bir sürü can kurtaran var. Sağ olsunlar yani yardım ediyorlar.
Yüzme antrenörü Osman Kaya, çocuklarımızı güvenli yüzmeyi amaçlıyoruz. Buradan çağrıda bulunuyorum. Kanallara ya da başka yerlere gitmeyin. Güvenli olan Büyükşehir Belediyesi'nin havuzlarına herkesi bekliyoruz ifadelerini kullandı.
Hocam burada çocuklarımızı güvenli bir şekilde yüzdürmeyi amaçlıyoruz. Ki öyle de yapıyoruz. Şu an bunların güvenliği her şey bize emanet.
Şanlıurfa genelinde il merkezi ve ilçelerde toplam 16 yüzme havuzları olduğunu söyleyen Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı Şube Müdürü Hasan Keser, Büyükşehir Belediye'mize bağlı tüm havuzlarımız tamamen ücretsiz. 50 can kurtaran ve 17 operatörün görev yaptığı ve günlük bakım ölçümleri, hijyenik bakımları yapılan havuzlardan bahsediyoruz. Günlük 40 bin ve üzeri vatandaşımız bu havuzlardan faydalanıyor diye konuştu.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mize bağlı toplamda il ve merkez ve ilçelerimizde 16 yüzme havuzumuz bulunmakta. Büyükşehir Belediye'mize bağlı tüm havuzlarımız tamamen ücretsiz.
50 can kurtaranın görev yaptığı, 17 operatörün görev yaptığı ve günlük bakım ölçümleri, hijyenik bakımları yapılan bir havuzlardan bahsediyoruz.
Gençliğe yatırım, geleceğe yatırımdır diyerek Şanlıurfa gençliğinin her zaman yanında duran ve desteklerini artırarak sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün talimatları doğrultusunda bayram öncesi tamamı açılan ve vatandaşların hizmetine sunulan havuzlar Kurban Bayramı tatili dolayısıyla verdiği araya 1 Temmuz'dan itibaren tekrar başlıyor.
Devlet Hava Meydanları İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada Şanlıurfa GAP Havalimanı'nda 2023 yılının ilk 5 ayında 391.208 yolcu, Mayıs ayında ise 81.022 yolcuya hizmet verildiği bildirildi.
Devlet Hava Meydanları İşleri Genel Müdürlüğü, havalimanların 2023 yılının ilk 5 ayıyla Mayıs ayına dair verilerini açıkladı.
Devlet Hava Meydanları İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamaya göre Şanlıurfa GAP Havalimanı'nda 2023 yılının ilk 5 ayında 391 binden fazla, Mayıs ayında ise 81 binden fazla yolcu taşındığı bildirildi.
Açıklamaya göre Şanlıurfa GAP Havalimanı'nda Mayıs ayında 81.022 yolcuya hizmet verilirken 685 uçuş gerçekleşti. 2023 yılının ilk 5 ayında ise 391.208 yolcu taşınırken 3.555 uçuş trafiği gerçekleşti. Müdürlüğün ilgili açıklaması şöyle: Şanlıurfa GAP Havalimanımızda Mayıs'ta 81.022 yolcuya hizmet verildi. 685 uçuş trafiği gerçekleşti. 562 ton yük taşındı. 2023'ün ilk 5 ayında ise hizmet verilen yolcu 391.208, uçuş trafiği 3.555, taşınan yükse 4.411 ton oldu.
Bozova Belediyesi tarafından düzenlenen Kurban Bayramı bayramlaşma programına büyük ilgi gösterildi. Bayramlaşma programına Belediye Başkanı Suphi Aksoy, AK Parti İlçe Başkanı Yusuf Çakmak, Belediye Başkan Yardımcıları Mahmut Arslan ve Abdüselam Öncü, belediye meclis üyeleri, mahalle muhtarları ve vatandaşlar katıldı.
Bozova Belediyesi tarafından düzenlenen Kurban Bayramı bayramlaşma programına büyük ilgi gösterildi. Bayramlaşma programına Belediye Başkanı Suphi Aksoy, AK Parti İlçe Başkanı Yusuf Çakmak, Belediye Başkan Yardımcıları Mahmut Arslan, Abdülselam Öncü, Belediye Meclis Üyeleri, mahalle muhtarları ve vatandaşlar katıldı.
Bozova Belediyesi Şehit Kaymakam Muhammed Fatih Safi Türkçay Bahçesi'nde düzenlenen bayramlaşma programına 7'den 77'ye birçok vatandaş katıldı. Bayramlaşma programına katılan tüm katılımcılarla ayrı ayrı ilgilenen ve bayramlarını kutlayan Belediye Başkanı Suphi Aksoy yaptığı yazılı açıklamada, bugün belediyemizce düzenlenen bayramlaşma programına katılım sağlayan başta ilçe kaymakamımız Akın Oruç olmak üzere siyasi parti başkanlarına, STK başkanlarına, mahalle muhtarlarımıza, ayrıca her zaman yanında olduğumuz ve yanımızda olan bizlere güç veren tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Bayramlar küskünlüklerin sevinçle, hüzünlerin mutluluklar noktalandığı güzel günlerdir. Rabbim bu güzel günlerde, bu güzel atmosferlerde bizleri bir araya getirdiği için ne kadar şükretsek azdır. Bayramlarımızın huzur, refah ve mutluluk içinde geçmesini dilerken tüm İslam aleminin ve halkımızın Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum dedi. Düzenlenen bayram programına yoğun ilgi gösterilirken bayram dolayısıyla tüm Bozovalılar bir kez daha bir araya gelmenin mutluluğunu yaşadı.
Ve tüm Türkiye'nin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Karaköprü Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri ilçe genelinde kurulan kurban kesim yerlerinde kapsamlı temizlik ve dezenfekte çalışması yaparak alanları kötü görüntü ve kokudan arındırdı.
Karaköprü Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri ilçe genelinde kurulan kurban kesim yerlerinde kapsamlı bir temizlik ve dezenfekte çalışması yaparak alanları kötü görüntü ve kokudan arındırdı. Kurban Bayramı'nın ilk gününden itibaren temizlik çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdüren Karaköprü Belediyesi'ne bağlı Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri ilçe genelinde kurulan kurban kesim alanlarında kapsamlı temizlik ve dezenfekte çalışması gerçekleştirdi. Yoğun çalışma sürecinde ekipler tarafından çevre sağlığını tehdit eden atıkların yanı sıra görüntü kirliliğine sebep olan çöpler toplanırken kesim alanları deterjanlı suyla yıkanıp çöp konteynerleri ve çevresi de dezenfekte edilip kötü kokuya karşı naftalinlendi. Bayramın ilk gününde sabah erken saatlerden itibaren mesaisini gece gündüz sürdüren temizlik işleri ekipleri ilçe merkezinin yanı sıra kırsal mahallelerde oluşan görüntü kirliliğine de anında müdahale ediyor. Karaköprü Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri bayram boyunca ve sonrasında da tüm alanlarda temizlik ve yıkama mesaisini aralıksız sürdürecek.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde gölete düşen oğlak kurtarıldı. Kurtarılma anı saniye saniye kameralara yansırken göletteki oğlağın annesi de yavrusunun kurtarılmasını izledi.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde gölete düşen oğlak kurtarıldı. Kurtarılma anı saniye saniye kameralara yansırken göletteki oğlan annesi de yavrusunun kurtarılmasını bekledi. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Ağılcık köyünde bir oğlak annesiyle gezinirken gölete düştü. Oğlan gölete düşmesiyle annesi ortalığı birbirine kattı. Göletin başında uzun süre meleyen keçinin olduğunu fark eden vatandaşlar oğlağı kurtarma operasyonu başlattı. Vatandaşlar yaptıkları kurtarma operasyonuyla gölete düşen oğlağı kurtardı. Oğlan annesi ise yavrusunun kurtarılmasını izledi. Oğlan kurtarılma anı ise saniye saniye görüntülendi.
Bu haberle de ana haber bültenimizi noktalıyoruz sayın seyirciler. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.